Merhaba, bugün sizinle birlikte Türk düşünce tarihinin önemli köşe taşlarından birini, Ziya Gökalp'in Kızıl Elma adlı eserini biraz daha yakından inceleyeceğiz.
Evet.
Bu kitap Gökalp'in hani o Türkçülük ve Turancılık gibi temel ideallerini nasıl edebi bir formda, işte şiirler, masallar, destanlar aracılığıyla işlediğini anlamak için bize gerçekten çok iyi bir kapı aralıyor.
Kesinlikle. Elimizdeki materyal de yani kaynak da oldukça özel aslında. Kültür Bakanlığı'nın Gökalp'in doğumunun 100. yılı vesilesiyle 1976'da Hikmet Tanyu tarafından yayına hazırladığı bir baskı bu.
Hı hı.
İçeriği sadece Gökalp'in bilinen şiirleriyle de sınırlı değil dediğin gibi. Yani manzum masalları var, destanları, koşmaları var ve hatta kitabın sonunda bir açıklama bölümüyle bu kavramların, özellikle Kızıl Elma'nın anlamını da açıyor.
Evet, o bölüm önemli.
Dolayısıyla Gökalp'in bu yönünü anlamak için oldukça zengin bir kaynak seti var önümüzde.
Tam da bu zenginlikten yola çıkarak amacımız aslında şu, bu derlemede öne çıkan fikirleri, özellikle de sıkça duyduğumuz ama belki tam olarak ne ifade ettiğini hep merak ettiğimiz o kızıl alma kavramının katmanlarını ve Gökalp'in bu eser bütünüyle hangi mesajları verdiğini sizin için biraz damıtmaya çalışmak.
Hı hı.
Yani şiirlerden masallara, oradan da o bahsettiğin açıklamalara uzanan bir yolculuk yapacağız birlikte.
Belki başlamadan önce şeyi bir hatırlamakta fayda var. Ziya Gökalp kimdi kısaca? 1876 Diyarbakır doğumlu. Yani bir sosyolog, yazar, siyasetçi olarak Türk modernleşmesinin ve milliyetçilik düşüncesinin şekillenmesinde çok merkezi bir rol oynamış bir isim.
Evet, o meşhur formülü de var tabii.
Aynen, Türkleşmek, İslamlaşmak, muasırlaşmak formülasyonu onun bu sentez arayışının en bilinen ifadesi zaten.
Bu eser de yani Kızıl Elma'da sanki o formülasyonun ve genel düşünce dünyasının edebi bir yansıması gibi duruyor, değil mi? Hatta Profesör Doktor Nihat Niro'nun ön sözde belirttiği bir şey vardı.
Evet.
Gökalp milli bir şuur oluşturma, halkın kültürel kökleriyle modern dünyanın gereklerini bir araya getirme çabasında diyor. İşte Kızıl Elma'da bu çabanın somut örneklerini sunuyor sanki.
Aynen öyle.
Peki o zaman en temelden, yani en baştan başlayalım. Nedir bu Kızıl Elma? Çok duyuyoruz ama nedir?
İşte o kitabın sonundaki açıklama bölümü, dediğin gibi bu konuda bize bayağı bir yol gösteriyor. Oradan anlıyoruz ki Kızıl Elma basitçe bir yer adı değil, çok daha fazlası. Bir ülkü. Yani ulaşılması hedeflenen yüce bir ideal.
Ülkü, ideal. Hı hı.
Kaynak kelimenin kökenlerine değiniyor hatta. Alma yani elmanın eski Türk kültüründe ve mitolojisinde hükümdarlık alameti olduğu, değerli, yuvarlak, hani dünya gibi bir nesneyle ilişkilendirildiği belirtiliyor.
Anladım.
Kızıl sıfatı ise bu değere bir kutsallık, bir önem katıyor. İşte o kızıl elma buradan geliyor.
Yani tarihsel kökleri olan, Bayağı değer atfedilmiş bir sembol aslında. Peki bu sembolün anlamı hep aynı mı kalmış yoksa zaman içinde değişmiş mi?
İşte o açıklama bölümü tam da bunu vurguluyor. Kızıl Elma'nın anlamı sabit kalmamış. Türk tarihinde özellikle fetihler döneminde ulaşılması gereken nihai hedefi simgelemiş. Bu hedef zaman zaman İstanbul olmuş, bazen Roma'ya işaret etmiş, hatta Viyana olarak anıldığı da olmuş. Yani Türklerin fetih ülküsünün yöneldiği, ele geçirilmesi arzulanan son nokta gibi.
Somut hedefler yani.
Evet, somut hedefler, hatta Osmanlı kroniklerinde, halk hikayelerinde geçen işte padişahın otağına altın top yani elma atılması gibi rivayetler de var. Bu da kavramın ne kadar yaygın olduğunu gösteriyor aslında.
Anlıyorum. Yani başlangıçta daha çok fethedilecek, ele geçirilecek somut bir yer, bir hedef varken Gökalp bu kavramı alıp bambaşka bir boyuta taşıyor anladığım kadarıyla.
Kesinlikle öyle. İşte Gökalp'in yorumu burada ayrışıyor ve derinleşiyor. Onun için Kızıl Elma artık belirli bir şehir veya coğrafya değil, bu kavramı alıyor, onu Türk Birliği idealiyle, yani bütün Türk dünyasını kapsayan yüce bir ülküyle, Turan'la özdeşleştiriyor.
Turan'la.
Evet, yani artık hedef coğrafi değil, manevi ve birleştirici bir vizyon, var olan köklü bir sembolü alıp kendi ideolojik çerçevesine oturtuyor ve ona yeni, daha soyut bir anlam yüklüyor aslında.
Bu dönüşüm gerçekten çok ilginç. Peki Gökalp bu soyut ideali, bu Turan ülküsünü eserlerinde nasıl somutlaştırıyor? Belki hemen kitabın başındaki o kısa ama çok öz Turan şiirine sayfa 4 bakabiliriz. O çok nettir sanırım.
Evet, o şiir Gökalp'in bu konudaki tavrını çok net ortaya koyuyor. Özellikle şu meşhur dizeler var ya, "Vatan ne Türkiye'dir Türklere, ne Türkistan, vatan büyük ve müebbet bir ülkedir, Turan."
Evet, çok güçlü dizeler.
Burada işte vatan kavramını mevcut siyasi sınırlardan çıkarıp bütün Türkleri içine alan, zaman ve mekan ötesi bir ideal coğrafya olarak tanımlıyor. Bu onun Kızıl Elma'ya yüklediği o yeni manevi anlamın doğrudan bir ifadesi gibi.
Bu net ifadeden sonra istersen kitaba adını veren ve çok daha katmanlı bir anlatı sunan Kızıl Elma Manzum Masalına sayfa 9-30 geçelim. Orada daha detaylı işleniyor sanırım bu tema. Bakülü Kırgız kökenli Ay Hanım ile Turgut isimli bir gencin hikayesi var.
Aynen. O masal Gökalp'in pek çok temasını bir arada sunduğu bir laboratuvar gibi adeta. Bir idealin peşinden gitme var, aşk var, eğitimin, özellikle kadının eğitiminin önemi var. Ay Hanım karakteri mesela Paris'te eğitim görmüş.
Hı hı.
Burada ilginç bir Doğu-Batı sentezi arayışı da seziliyor aslında. Ay Hanım bir noktada şarkı da tanımak lazım diyor mesela. Yani sadece batıya yönelmenin eksik kalacağını ima ediyor.
Ve tabii ki tüm bunların merkezinde hep o milli şuurun uyanışı ve Türklük ideali yatıyor.
Ayhan'ın karakteri bu bağlamda nasıl bir rol oynuyor peki? Hani Paris'te eğitim görmüş ama Türklüğe köklerine bağlı dedin. Bu Gökalp'in o muasırlaşmak fikriyle nasıl örtüşüyor? Yani Batı'nın bilimini alırken kendi kimliğini koruma idealiyle.
Çok yerinde bir bağlantı kurdun. Ayhan'ım tam da bunu temsil ediyor gibi. Yani modernleşmiş, batıyı tanımış ama özünden kopmamış, Türklük ideallerine sıkı sıkıya bağlı. Gökalp'in muasırlaşmak anlayışı da zaten batıyı körü körüne taklit etmek değildi. Onun ilim ve tekniğini alarak kendi milli kültürüyle harmanlamaktı.
Evet.
Ayhan'ım işte bu sentezi başarmış ideal Türk kadınını simgeliyor olabilir. Turgut'un ona aşık olması ve onun peşinden gitmesi de aslında bu ideale, bu senteze yönelmesi anlamına geliyor bir bakıma.
Turgut'un yolculuğu da ilginç tabii. Başta somut bir kızıl elma arıyor, değil mi? Hatta yolda bir çiftçiye soruyor, bu yol gider kızıl elmaya diye.
Evet. Başta fiziksel bir hedef peşinde ama yolculuk ilerledikçe ve özellikle Ayhan'ımla karşılaştıkça aradığı şeyin öyle uzaklarda bir diyar olmadığını fark etmeye başlıyor. O sorgulama anları çok önemli masalda. Kızılma yok mu? Şüphesiz vardır fakat onun semti başka diyardır diyor mesela.
Evet.
Sonunda anlıyor ki asıl Kızıl Elma Ayhan'ımın şahsında, onun temsil ettiği Türklük ülküsünde. Yani kendi içinde ulaşması gereken manevi bir hedefte aslında.
Ve o çok bilinen dize de burada anlam kazanıyor sanırım. Kızıl elma yokmuş fakat lazımmış. Yani ideal fiziksel olarak var olmasa bile ona duyulan ihtiyaç, onu var etme iradesi asıl önemli olan.
Aynen öyle. Tam olarak bu. Bu dize idealin yaratılması, peşinden gidilmesi gereken bir itici güç olduğunu vurguluyor. Masalın sonunda Turgut, Kızıl Elmayı dışarıda aramaktan vazgeçip bu ideali kendi içinde ve Ayhan'ımla kuracağı yuvada, yani ailede buluyor.
Hı hı.
Sembolizm burada çok güçlü gerçekten. Kızıl Elma somut bir yerden soyut, içselleştirilmesi gereken bir ideale dönüşüyor. Hani Paris Batı'yı, Bakü Doğu'yu ve Türk köklerini simgeliyorsa, Ayhan'ım ve Turgut'un birleşmesi belki de bu ikisinin milli potada erimesini temsil ediyor olabilir.
Gökalp sadece bu tür modern karakterler ve arayışlar üzerinden değil, daha geleneksel masal formları üzerinden de benzer temaları işliyor sanırım. Mesela Ülker ile Aydın masalı buna bir örnek mi? Biraz daha farklı galiba o.
Evet. Ülker ile Aydın daha klasik bir masal atmosferine sahip. İki kardeşin maceraları anlatılıyor. İşte Ceylan tarafından kaçırılma var, doğaüstü olaylar, konuşan hayvanlar gibi mitolojik ve masalsı öğeler içeriyor.
Daha fantastik yani.
Aynen, daha fantastik. Ancak burada da temel mesajlar benzer aslında. Kardeşlik, aile ve yurt sevgisi, tehlikeler karşısında dayanışma ve en önemlisi yine Türk kimliğine yapılan vurgu. Çocukların kendi aralarında biz öz Türküz, bak sen Aydın, ben Ülker, Türk tanrısı ilini esirger demesi mesela bu kimlik bilincinin altını çiziyor. Yani daha mitolojik bir dille de olsa yine milli kimlik ve değerler ön planda tutuluyor.
Kitapta sadece bu uzun manzum masallar yok tabii. Koşmalar, S77-96 ve Destanlar, S103-130 gibi bölümler de var. Bu bölümlerde öne çıkan temalar neler? Belki hepsini tek tek ele almak yerine birkaç çarpıcı örnek üzerinden gidebiliriz, ne dersin?
Tabii haklısın. O bölümlerde Gökalp'in farklı yönlerini, farklı tonlarını gösteriyor. Koşmalar bölümünde örneğin tevhid gibi dini içerikli şiirlerin yanında, Türk'ün tekbiri gibi milli ve dini coşkuyu birleştiren, asker duası gibi vatan sevgisini işleyen şiirler var. Ama belki de en dikkat çekici olanlardan biri Ötüken Ülkesi.
Evet, Ötüken.
Bu şiir, Türklerin o tarihi ve mitolojik ana yurdu olan Ötüken'e duyulan derin özlemi ve orayı manevi bir merkez olarak sahiplenmeyi dile getiriyor. İşte burada Gökalp'in geçmişe ve mitolojiye dönerek milli kimliğe sağlam kökler arama çabasını çok net görüyoruz.
Destanlar bölümünde de benzer bir durum var sanırım. Özellikle Ergenekon destanı çok biliniyor, değil mi? Herkesin duyduğu bir şey.
Kesinlikle. Ergenekon, Türklerin o zorluklar içinden demir dağı eriterek çıkışını anlatan kadim bir destan. Gökalp bu destanı alıp yeniden yorumlayarak onu modern Türk ulusu için bir umut, bir yeniden diriliş ve milli dayanıklılık sembolü haline getiriyor.
Hı hı.
Bu onun halk edebiyatı ve mitolojiyi nasıl güncel bir milli bilinç inşası için kullandığının çok çok güçlü bir örneği. Aynı bölümde Balkan Destanı gibi daha yakın tarihli olayları işleyen eserler de var tabii. Orada da Balkan Savaşları gibi travmatik yenilgileri milli bir perspektiften yorumlayarak onlara bir anlam verme ve belki de bir ders çıkarma çabasını görüyoruz.
Tüm bu farklı türleri, yani masalları, koşmaları, destanları bir arada düşündüğümüzde Gökalp'in yaptığı şey aslında çok katmanlı bir sentez çalışması gibi görünüyor. Halkın aşina olduğu, sevdiği formları kullanarak onlara yeni bir ruh, yeni bir mesaj, bir ülkü yüklüyor.
Tam olarak bu. İşte burada Gökalp'in yönteminin özgünlüğü ortaya çıkıyor bence.
Yaptığı şey sadece eski hikayeleri, destanları alıp tekrar anlatmak değil, halk edebiyatının köklü formlarını, mitolojik anlatıları, İslami motifleri ve kendi döneminin güncel siyasi ideallerini, yani Türkçülük, Turancılık alıyor ve bunları bilinçli bir şekilde harmanlayarak modern bir milli kimlik ve şuur yaratmanın aracı haline getiriyor.
Yani geçmişi geleceğe bağlıyor bir nevi.
Aynen. Geçmişten gelen kültürel mirası geleceğe yönelik bir ideoloji inşa etmek için yeniden şekillendiriyor. Bu tabii yeni bir siyasi projeyi sanki çok kadim ve kaçınılmazmış gibi gösterme çabası olarak da okunabilir pekala.
Ve Kızıl Elma kavramı da tüm bu sentezin, yani ulaşılmak istenen o büyük ülkünün, o vizyonun zirvesindeki sembol haline geliyor. Hem geçmişin derinliklerinden, mitolojiden, tarihten besleniyor, hem de geleceğe, yani Turan idealine işaret ediyor.
Kesinlikle. Bu nedenle Ziya Gökalp'in Kızıl Elma derlemesi sadece edebi metinler toplamı değil bence. Aynı zamanda bir düşünce sisteminin, bir dönemin ideallerinin, umutlarının ve belki de kaygılarının sanatsal bir ifadesi. Türk milliyetçiliğinin duygusal, mitolojik ve tarihi dayanaklarının şiirsel bir dille nasıl inşa edildiğini anlamak için çok değerli bir birincil kaynak sunuyor bize.
Gerçekten de öyle. Gökalp, bu eserleriyle bir yandan halk kültürüne, geçmişe kök salarken, diğer yandan da geleceğe yönelik oldukça iddialı bir vizyon çiziyor. Elimizdeki bu derlemede onun bu inşa sürecini, özellikle Kızıl Elma gibi güçlü bir sembolü merkeze alarak nasıl işlediğini adım adım takip etme imkanı veriyor size, yani dinleyicilerimize.
Bu kapsamlı kaynağı incelerken belki de şu soru üzerinde düşünmek de anlamlı olabilir. Bir zamanlar toplumları harekete geçiren, onlara ortak bir hedef sunan Kızıl Elma gibi milli ülküler, işte vaat edilmiş topraklar ya da ne bileyim büyük kolektif idealler. Acaba günümüzün daha bireysel, daha parçalı ve küreselleşmiş dünyasında ne anlam ifade ediyorlar?
İlginç bir nokta. Bu tür idealler zamanla dönüşüme mi uğrar, yeni anlamlar mı kazanır, yoksa etkilerini yitirip sadece tarihi birer anı olarak mı kalırlar? Üzerinde kafa yormaya değer bir soru gerçekten. Bu kaynakları bizimle birlikte bu şekilde derinlemesine incelediğiniz için çok teşekkür ederiz.